Herkese merhaba. Bu videoda Dayzip C M S üzerinden kayıt izlemeyi göstereceğim. Uzak kayıt izle bölümüne geliyorum. Sol taraftan kamerayı veya kameraları seçiyorum. Alt tarafta bulunan tarih bölümünden tarihi seçip aramaya basıyorum. Bu şekilde kayıtlarımı buldu. Ortadaki ikona tıklayarak bütün seçtiğim kameraları oynatabilirim. Kameraları tek tek açabilirim. Ya da dörtlü ekranda kameraları farklı saatler aralığında oynatabilirim. Alt tarafta bulunan arama ayarına gelip kayıtlarımı sadece normal ya da sadece hareket olarak aratabilirim. Şimdi normal kayıt aratalım. Bana normal standart yaptığı kaydı gösterdi. Buradan sadece hareketi seçelim. Şimdi de bana hareket olan kameraların hareketli kayıtlarını gösterdi. Sarı şekildeki bölmeler hareket anlarının göstergesidir. Kamerayı büyütüp buradaki ikonu açarak sesleri dinleyebiliriz.
Çünkü diğer türlü baktım sizin dediğiniz gibi pahalı yani. Ahşap yapımı.
Burada bulunan ileri ok tuşuyla kayıtlarımı hızlandırabilirim. on altı x'e kadar hızlandırma sağlar. Ya da kayıtlarımı bu şekilde yavaşlatarak izleyebilirim. Dayzip C M S'de kayıt izleme bu şekildedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.